Hoş geldiniz babanızın evine, e, Rabbin e, halkının arasına. Bugün yine beraber e, ona yücelik sunacağız, onu yücelteceğiz ve beraber ona hamdlar yükselteceğiz. E, gerçekten Rab sadıktır. Biz ne yaparsak yapalım, ne durumda olursa olalım. E, o sadıktır ve sadakatini de her gün tazeliyor, yeniliyor ve hayatlarımıza, e, ruhumuza boşaltıyor. E, dün sabahleyin e, kardeşlerle konuşuyorduk. Yani Rabbin kendisinin bizden istemiş olduğu ve duyduğu bir arzu var bize karşı. O arzu da bizimle ilişki kurmak, bizimle muhabbet etmek ve bizimle zaman geçirmektir. Ve biz de bu arzuya karşılık olarak pazar günleri gelip bu sıraya oturuyoruz ve beraber Rab'be yücelik sunuyoruz. Ve bu da bizim e, ona olan arzumuzdur. Yani karşılıklı olarak Rab'le bir ilişkimiz var, bir bağımız var ve bu bağı da e, her gün yenilemeye ve tazelemeye çalışıyoruz. Bazen tükeniyoruz, bazen yoruluyoruz, bazen bıkıyoruz. Ama yine de günün sonunda Rabbimizin önüne geldiğimizde, ona yüreğimizi alçalttığımızda, başımızı öne eğip ona doğru yaklaştığımızda elini uzatıyor ve bize dokunuyor. Bunu yıllarca İsrail halkına bunu yaptı aslında. Çünkü ayet şöyle söylüyor. Yeremya otuz birinci bölüm. Kılıçtan kaçıp kurtulan halk çölde lütuf buldu. Ben İsrail'i rahata kavuşturmaya gelirken onu uzak, ona uzaktan görünüp şöyle dedim. Seni sonsuz bir sevgiyle sevdim. Bu nedenle sevecenlikle seni kendime çektim. Seni yeniden bina edeceğim. Yeniden bina edileceksin ey erden kız İsrail. Yine teflerini alacak, sevinçle coşup oynayanlara katılacaksın. Yani Rab bugün o gün İsrail halkına bunu söyledi. Bu neredeyse üç bin dört bin yıl önce söylenen bir söz. Ama aynı söz bugün bizler için geçerlidir ve bizim için Rab tekrarlıyor. Ve bunu daha büyük bir şekilde yaptı. İsa Mesih'i göndererek, İsa Mesih bizim günahlarımız için çarmıha gerilerek bunu daha yoğun ve daha büyük bir şekilde yaptı. Ve biz de bu minnettarlıkla babamızın önüne geliyoruz ve ona yücelik sunuyoruz. Şimdi bir ilahi söyleyeceğiz ama öncesinde bir dua edelim. Ve bu ilahi söylerken de yüreğimizi tapınmaya, Rabbin sözüne, Rabbin sofrasına, aramızdaki paydaşlığa, ilişkiye hazırlayalım ve öyle Rabbin önüne gelelim. Baba sana şükrediyoruz ve hamd ediyoruz ya Rab. Bütün sorunlarımız, problemlerimiz, dertlerimizle ya Rab senin önündeyiz. İyi değiliz, Rab doğru değiliz ya Rab. Ama yine de sen lütufkar, sevecen, lütfeden bir Tanrısın. O yüzden sana yalvarıyoruz Rab. Bugün sen gel, yüreğimizi doldur, varlığımızı doldur. Sevginle içimize işle diye dua ediyoruz Rab. Bu kapıdan içeri girerken ya Rab, bütün sorunlarımız, dertlerimizle beraber içeriye girdik Rab. Sana yalvarıyoruz, gel yüreğimizi ferahlat.
Gel ve içimize esenlik ver. Gel zihnimizde sen çalış Rab. Sana yalvarıyoruz. Seni seviyoruz Rab. Bugün Rab, bu iki saat ve sonraki paydaşlık zamanında sen yanımızda ol. Rab bizi yönet ve yönlendir. Seni seviyoruz ve sana hamd ediyoruz Rab. Tapınmaya layık olan tek Tanrı sensin. Amin. Gel Rab İsa gel, taht kur yüreğimde, sevginle doldur taşır, olayım hep seninle. Bir daha gel diye Rabbi çağıralım. Gel Rab İsa gel, taht kur yüreğimde, sevginle doldur taşır, olayım hep seninle. Fısılda kulağıma hikmetli sözlerini, ilan edeyim dünyaya senin yüceliğini. Fısılda kulağıma hikmetli sözlerini, ilan edeyim dünyaya senin yüceliğini. Gel Rab İsa gel, taht kur yüreğimde, sevginle doldur taşır, olayım hep seninle. Fısılda kulağıma Hikmetli sözlerini ilan edeyim dünyaya, senin yüceliğini. Fısılda kulağıma hikmetli sözlerini ilan edeyim dünyaya, senin yüceliğini.
Hamd ederiz ya Rab sana, senin gelişini özlüyoruz. Maranata diye seslenen yüreğimizde bir söz var ya Rab.
Amin ya Rab.
O yüzden Rab gelişin bütün dünya için olacak Rab.
Sana hamd ediyoruz ya Rab. İyi ki varsın.
Bu sıkıntılarımız pahada ağırlığa gelmez sıkıntılarımız ya Rab.
Rab iyi ki varsın ya Rab. Sana yalvarıyoruz. Rab Bursa'daki her can olduğu ya Rab, sana yalvarıyoruz.
Senin yüceliğinle karşılaştırmaya değmez sıkıntılarımızı Rab senin önüne bırakacağız.
Rab senin bildiğin olsun Rab. Onların yanında ol ya Rab.
O yüzden ya Rab bu dünyayı yıkayacağın gün için bekliyoruz.
Onlara yönet, yönlendir. Rab kimin neye ihtiyacı varsa ya Rab sana yalvarıyorum.
Çok düşünüyoruz, çok hareket ediyoruz ya Rab.
Üzerlerini boşalt.
Çok tasarlıyoruz, çok planlıyoruz.
Sana yalvarıyoruz.
Ancak Rab bir gün, bir gün biliyoruz ki ya Rab bütün her şey sende bitecek, sende tamamlanacak.
Rab sana yalvarıyoruz. Sen egemen ol ya Rab. Sen egemen. Rab sana ibadet ediyoruz.
Bu döngüyü sende tamamlayacağız ya Rab.
Amin ya Rabbi. Sana hamd ediyoruz.
Yüreğimizin isteği tamamlanmasa bile ya Rab senin isteğin tamamlanacak.
İyi ki varsın. İyi ki varsın. Sana hamd ediyoruz.
Bu yüzden ya Rab göğe ait olanı istiyoruz ya Rab.
Rab diğer salondaki ya Rab. Sana yalvarıyoruz.
Bizim yüreğimize onu koy.
Sana yalvarıyoruz.
Sana ait olan, tamamlanacak olanı istiyoruz ya Rab.
Amin ya Rab.
İnsana ait olanı değil ya Rab, sana ait olanı istiyoruz.
Amin ya Rab. Sen egemen ol.
Ey Yakup'un, İbrahim'in, İshak'ın Allah'ı, seni yüceltiyor ve övüyoruz. Göğün göğüne sığmayan Rab'sin sen. Amin.
Alkışlayın Rabbin halkı, bağırın zafer sesiyle. Alkışlayın Rabbin halkı, söyleyin sevinçle. Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya. Mesih İsa dünyanın tek Rabbidir. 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 Tek bir Tanrı tüm dünyada, tek bir
Vardır. Başka isim tanımayız biz, Mesih İsa tek Rabbim. Alkışlayın Rabbin halkı, bağırın zafer sesiyle. Alkışlayın Rabbin halkı, söyleyin sevinçle. Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya, Rabbe haleluya, haleluya. Mesih İsa dünyanın tek Rabbidir. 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 Tektir Tanrı tüm dünyada, tek bir Rab vardır. Başka isim tanımayız biz, Mesih İsa tek Rabbim. Mesih İsa tek Rabbim. Mesih İsa tek Rabbim.
Amin ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Diri olan benim, ölmüştüm.
Amin ya Rabbi.
Ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarı bendedir. Bana iman edenler ölse de yaşayacaklar. Yaşayıp bana iman edenler asla ölümü tatmayacaklar. Amin.
Gelin bakın, Tanrımız ne büyük, sevinelim. Tüm yaptıklarına kuvvetle o yanıtlar bizi Tanrımız, gibisi yok. Gelin bakın, Tanrımız ne büyük, sevinelim. Tüm yaptıklarına kuvvetle o yanıtlar bizi Tanrımız, gibisi yok. Ne müthiş işleri var biz haykırırız. Öyle büyük gücün var ki düşmanların elini
Senin önünde tüm dünya tapsın sana. Ne müthiş işlerin var biz haykırırız. Öyle büyük gücün var ki düşmanlar eğiliyor senin önünde tüm dünya tapsın sana. Gelin bakın, Tanrımız ne büyük odur bize, zafer kazandıran ulusları, sevincidir Tanrımız gibisi yok. Gelin bakın, Tanrımız ne büyük odur bize, zafer kazandıran ulusları, sevincidir Tanrımız gibisi yok. Ne müthiş işlerin var biz haykırırız. Öyle büyük gücün var ki düşmanlar eğiliyor senin önünde tüm dünya tapsın sana. Ne müthiş işlerin var biz haykırırız. Öyle büyük gücün var ki düşmanların eğiliyor senin önünde tüm dünya tapsın sana.
Bütün yüreğimle sana şükrederim Ya Rab. İlahlar önünde seni ilahilerle överim. Kutsal tapınağına doğru eğilir, adına şükrederim. Sevgin, sadakatin için. Çünkü adını ve sözünü her şeyden üstün tuttun. Seslendiğim gün bana yanıt verdin. İçime güç koydun, beni yüreklendirdin. Şükretsin sana Ya Rab, yeryüzü krallarının tümü. Çünkü ağzından çıkan sözleri işittiler. Yaptığın işleri ezgilerle övsünler Ya Rab. Çünkü çok yücesin. Rab yüksekse de alçak yönleri gözetir. Küstahları uzaktan tanır. Sıkıntıya düşersem canımı korur. Düşmanlarımın öfkesine karşı el kaldırırsın. Sağ elin beni kurtarır. Ya Rab, her şeyi yaparsın benim için. Sevgin sonsuzdur Ya Rab. Elinin eserini bırakma. Amin Ya Rab.
Amin.
Düştüğümde an, elini uzat, dalgalar yüksek, fırtına da var. Ama umudum Rab'be sadık, sözlerine güveneceğim daima. Hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşersin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla yaşarım. Düştüğümde an, elini uzat, dalgalar yüksek, fırtına da var. Ama umudum sende sadık, sözlerine güveneceğim daima. Hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşersin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla. Hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşersin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla yaşarım.
Evet ya Rabbi, biz çürümez umutla seni bekliyoruz ve senin karşında olacağımızı biliyoruz ve çünkü sen bizi kurtardın sonsuzlarca. Sana bunun için şükrediyorum. Bizi çocukların yaptın ve Rab dua ediyorum bizi bu dünyada, bu karanlık dünyada yaşarken güçlendir. Bize sevinç ver. Nasıl davranacağımızı, ne yapacağımızı, ne söyleyeceğimizi, ne düşüneceğimizi senden alalım. Sen bize yönlendiriş ver. Kötülüklerden koru ve şeytana karşı mücadelede sen bize destek ol diye dua ediyorum.
Amin ya Rab.
Hepimiz ya Rab bu dünyada karanlığın içinde yaşıyoruz ve gerçekten hiçbir anlamı yok ama sen bize anlam kattın ve senin sayende biz anlam aldık ve sana şükrediyorum bunun için. Rab hepimizi güçlendir. Senin ruhuna ihtiyacımız var Rab. Bugün tapınırken ruhta gerçekte tapınmak istiyoruz ve tapınıyoruz ve senin gerçek olduğunu biliyoruz. Övgü yücelik, tahta oturan kuzuya övgüler olsun ve gerçekten sana aittir.
Amin.
Ve sen gerçeksin Rab. Ruhunu dök üzerimize. Rab biz böyle şarkı söyler gibi değil, seni sana tapınarak, seni yücelterek.
Amin ya Rab.
Çünkü Rab ruhunu istiyoruz, üzerimize dök ve bizi sevinçle doldur diye Rab istiyoruz. Gerçek olan sensin İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu ve Tanrımız. Sana şükrediyoruz İsa Mesih adıyla.
Rabbi sofrasından önce son ilahimiz, yüreğimizi hazırlayalım.